Mesela bundan bir diğer detay gene Mustafa Kemal'in Uçakları kitabı sayfa yüz yirmiden. Türk Hava Kurumu Nuri Demirağ'a verdiği yirmi dört adet uçak siparişlerinden imal edilen on iki adedini almadığı için bin dokuz yüz kırk yılında, yani daha on sene öncesinde, Etimesgut'un kapatılmasından dokuz sene öncesinde uçak imalatı tamamen durdu. Uçak imalatı durduğunda fabrika makine ve çelik konstrüksiyon imalathanesi olarak bin dokuz yüz elli yılına kadar çalışmaya devam etti. Özel sektör uçak imalatının boğazını on sene önce sıkıyorlar. Mehmet Kum'a göre, konunun uzmanlarından, böylesi büyük ve önemli girişimin yok edilmesinin nedenlerinden biri A B D'nin baskısı olabilir. Üstüne bastı. Çünkü ona göre Amerika bin dokuz yüz kırk beşte harp bittikten sonra büyük bir pazar kaybetmişti. Elindeki sanayi ve fabrikaları kapatmak işine gelmiyordu. Devamını anlatıyor şimdi Etimesgut'un kapatılmasını. Onun için de pazar arayışına girmişti. Türklerin uçak yapmaması için baskılara ve yardımlara başladı. O zaman Türkiye yardıma muhtaçtı. Amerika Marshall yardımı yapıyor. Siz kapatın fabrikanızı. Nasılsa size ucuz uçak vereceğiz. Niye uğraşıyorsunuz diyordu. Mustafa Kemal'in Uçakları kitabının yüz yirminci sayfasında. Aynı kitabın arkadaşlar yüz elli yedinci sayfasından naklediyorum. Pekiştirici bir bilgi. Şükrü Er o sıradaki Etimesgut fabrikasının teknik yöneticilerinden biridir, mühendis. Yapılan büyük hatayı anlatırken defalarca Danimarkalılar bin dokuz yüz elli üç yılında tekrar sipariş vermek için gelmişlerdi. Çünkü İnönü devrinde ilk imalatlardan Danimarka'ya ambulans uçaklar satılıyor. Son derece beğeniyor Danimarkalılar bunu. elli üç senesinde daha büyük bir sipariş paketiyle geliyorlar. Fakat bu sırada Türk Hava Kurumu uçak fabrikası yani Etimesgut kapatılmıştı diyor. Diğer bir taraftan aynı tarihlerde Türk Hava Yolları İngiliz de Havilland uçakları ile Amerika'nın İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma ve Türkiye'ye hibe ettiği Dakota C kırk yedi uçaklarını kullanmaktaydı. Bu uçaklar bin dokuz yüz kırk yedi kırk sekiz yıllarında Türk Hava Kurumu uçak fabrikasında yolcu uçağına dönüştürülmüştü. İkinci parti C kırk yediler ise dönüşüm için İsrail'e gönderilmişti. İsrail henüz daha bir yaşında. Ama uçak dönüşümü yapabiliyor. Kendi hava teknolojisini devletiyle beraber kurmuş. Ve bugün için de öyledir. Büyük Amerikan desteğiyle beraber tabii. F on altı muadili uçakları kendi fabrikalarında üretebilmektedir. Bizim Gaziantep vilayetinden daha küçük yirmi üç bin kilometre karelik yedi milyon nüfuslu İsrail devleti.
Şu an çok acı. Yani AK Parti dönemindeki hakikaten AK Parti'nin en büyük başarılarından biri olan bu muazzam yerli silah sanayi patlamasına rağmen İsrail şu an yerli silah sanayi olarak Türkiye'nin önündedir. Uçak ve diğer silahlarda. Ne yazık ki. Yani şu arkada bıraktığımız yirmi sene AK Parti iktidarı olmasaydı kat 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 önümüzde olacaklardı. Çünkü arkadaşlar Tayyip Erdoğan iş başına geldiği tarihte Türkiye'de yerli silah sanayi üretimi yüzde yirmidir. Şu an yüzde seksenin üzerine çıkmıştır. Evet, Danimarka uçak siparişlerini Türkiye'ye verirken Türkiye siparişlerini Avrupa ve Amerika'ya vermektedir. İlginç değil mi? Bu durum Türkiye'de bin dokuz yüz kırk dokuz yılından sonra Thornburg raporunun uygulandığının açık göstergesidir. Türkiye'nin kalkınmasıyla ilgili Amerikalı bir ekonomi uzmanının çizmiş olduğu rapor. İmalat sanayinde diyor en fazla tarımda kullanacağınız pullukları imal edin. Bildiğiniz traktörün arkasına bağlayıp tarla sürülen toprağın kabartıldığı bildiğiniz o yuvarlak disk, pulluk. Bunun ötesinde diyor bir imalat düşünmeyin. Bütün Türkiye için elektrik üretimi için diyor bir tane baraj yeter. Menderes yirmi altı tane yaptı on senede. İdamına da o sebep oldu. Yani idamının sebeplerinden birini oluşturdu. Evet, bu yüzden Türk Hava Yolları ve Türk Hava Kuvvetleri yöneticileri bilinçli olarak Amerika'ya davet edilmiş ve son teknoloji özendirici bir şekilde gösterilmiştir. Sonuç ise benim pilotum canını yolda bulmadı veya Amerika bedava uçak veriyor, neden Türk Hava Kurumu uçak fabrikasına sipariş vereyim olmuştur. Gerçekler anlaşıldığında ise çok geç olmuştu. Acı olan günümüzde hala büyük devletlere inananların ve Türk insanına güvenmeyenlerin var olmasıdır. Tabii bunu bugün için söylerse bir ulusalcı hani iftiranın dik alasını atmış olur. C H P yönetimi için söyleyebilir. Haklı olarak söylenmesi de gerekir zaten.